Yüzünde açıyor kırmızı güller. Bir gül, bir gül, gül, bir kere gül, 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 gül. O yanakların, gözlerin, dudakların, yerim seni. Öpe öpe oldum köle. Bir gül, gül, bir gül, gül. Zararım çok kazancımdan, gidelim uzaklara. Özledim çok, sözlerin çok acıttı. Gülümüm, seni kalbimde saklıyorum. Bir gül, gözlerin kısılsın. Üzerime sen de attın toprak ama buna rağmen kalktım. İstiyorum bu hayatımı atmak forma. Sen de rest resetlesem. Bir gül. Koklarım her gece seni, kalbimde saklasın sen tek.